Arkadaşlar şimdi tekrardan merhaba. Diyor ki ilk mürekkep doldurma işlemini tamamlamak için kurulum kılavuzuna bakın diyor. Ben burada buldum. E, İngilizce olarak vardı. E, baktım. Az önceki yaptığımız işte şeyleri falan anlatıyor güzelce. Tank dolumlarını falan. Hepsini yaptıktan sonra e, tabi bu Türkçe karakter şeyinde bulamadım bunun Türkçesini. İngilizcesinde de bize şeyi anlatıyor. İşte bu e, yazının çıktıktan sonra yazı e, hani kurulum kılavuzunu işte okudun mu diyor. Okuduysan diyor e, OK düğmesini üç saniye kadar basılı tutun diyor. E, basalım beraberce. Diyor ki haznelerin mürekkeple doldurulduğunu onaylayın diyor. Biz doldurduk zaten hazne, yani işte deposunu. Sonrasında diyor ki işte başlatmak için diyor şu işareti koymuş. Basın diyor. Ben başlatıyorum yazıcımı. İşte gücü kapatmayın diye söylüyor. Çünkü tanklardaki dolumu işte şeyin içerisine alacak içeriye hortumlar sayesinde. Bu işlem de diyor yirmi dakika sürecektir diyor. Arkadaşlar yirmi dakika sonra görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.